Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber resim dosyamdaki resimleri göstereceğim. Haydi başlayalım. Burada bir kız var. Kardeşim de annem anne diye sesleniyor. Burada tarihini yazmıştım. Hepsinin tarihini yazdım. Eller var burada. İşte camdan bakıyor. Sonra burada bir kız daha var. Böyle şapkasını kapatmış. Böyle çizgili çizgili şeyde bir tişörtü de saçları var. Saçları biraz kısa. Ama neyse. Burada şapkası var işte. Diğer sayfa. Burada bir tane kız var. Saçları dalgalı dalgalı yapmışım. Burada Nike şeyi var. Ağzı, burnu, tırnakları. Burada böyle gözlüklü bir kız var. Burada boynu var. Burada saçları. Saçını galiba topuz yapmış. Pek gözükmüyor. Kirpikleri. Burada da yine şapkasıyla yüzünü kapamış bir kız var. Böyle saçları da çok güzel. Diğer sayfaya geçelim. Burada da bir tane böyle bir kız var. Böyle çizmişim. Küçük. Burada da bağdaş kurmuş bir kız var. Burada arkadaşlar pastel boyayla yapmıştım bunu. Bu resmi. Burada iki tane kuş var. Ağaç var. Pastel boyayla, sarı turuncu pastel boyayla boyamıştım. Diğer resim. Burada gül koklayan bir kız var. Burada unicorn kız var. Çok tatlı. Burada çiçek ya da ağaç yapmaya çalışmışım. Diğer resim. Burada kız var. Bir tane kız var. Saçlarını pek çizmemişim. Burada hani çizgi film karakteri var arkadaşlar. Hani bir çizgi film karakteri var ya, işte o adını unuttum. Evet, burada bir ev var. Kar. Evet arkadaşlar, burada karlar var. Karlı bir ev var. Sonra burada bir tane kız var. Şurada şey var. Adidas. Burada saçı topuzlu bir kız var. Çok tatlı. Çevirelim. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün resim defterimi tanıttım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.